Tarih ve Zaman Test iki ile devam ediyorum. İlk soru. Atatürk'ün Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır sözüyle bir iki üç durumlarından hangilerinin önemini vurguladığı savunulabilir. Bir de diyor ki tarih olaylarının neden sonuç ilişkisi içerisinde gerçekleştiği. Evet, tarih olayları neden sonuç ilişkisi içerisinde gerçekleşir. Ama yukarıdaki sözden ben bunu mu çıkarıyorum? Hayır. O zaman bir gider. Bu arada bak şöyle çözeceğiz soruları. Bir gitti mi? Ele abi iki şıkka düşürdün bile zaten, tamam mı? Bunlar sana zaman kazandırır, bu şekilde yap. İki de diyor ki tarih öğrenmenin milli benliği güçlendirdiği diyor. Ecdadını tanıdıkça, değil mi? Yukarıdan buna ulaşıyorum. O zaman ikiyi kabul edeceğim. üçte tarihin inceleme alanının çok geniş olduğu diyor. Tamam, bilgim yine doğru ama yukarıdan ben buna ulaşamıyorum. O zaman üçte gider, cevabım yalnız iki Bursa seçeneği olacak. İkinci soruma bakıyorum. Celali takvimi ve Rumi takvimi kullanan Türk devletleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Celali takviminin bir diğer adı neydi? Takvimi Meliki. E niye bu isim? Çünkü Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah'a sunulmuştu. Ömer Hayyam başkanlığındaki bir komisyon tarafından hazırlanmıştı. O zaman bu Selçuklu olacak. Diğeri Rumi takvim. Rumi takvimde Osmanlı Devleti'nde özellikle on dokuzuncu yüzyılda mali alandaki işleri düzenlemek amacıyla kullanılmıştı. O zaman devletim ne? Osmanlı. Zaten bak Selçuklu olmayanları elediğin zaman soru ne oldu? Ortaya çıktı. Bu tarz sorularda şuna dikkat et. Seçeneklerden bir tanesine, ki özellikle bunu A'ya koyar, buraya Osmanlı ve Selçuklu yazar. Bak ne diyor? Sırasıyla diyor. Tamam mı? Soru kökünü doğru oku. Cevap C diyorum ve üçüncü soruya geçiyorum. Yukarıdaki bilimlerden hangisinin çalışma alanı karşısında yanlış verilmiştir diyor. Bir de paleografi, eski yazıların okunması. Evet, yazıları inceliyordu. Dolayısıyla cevabım doğru, yani bilgim doğru. İki de epigrafi diyor. Anıtlar üzerindeki kitabelerin ve yazıların okunması. Kısaca ben buna kitabe bilimi diyebilirdim. Mesela Orhun yazıtlarındaki yazıların okunmasında epigrafi etkilidir. Dolayısıyla iki de doğru. üçte filoloji, diller arasındaki akrabalık bağlarının ortaya çıkarılması. Ben bunu derslerde filoloji, diloloji diye kodlamıştım. Dolayısıyla bu da doğru. Diplomasi, antlaşmalar, fermanlar ve fetihnameler gibi yazılı belgelerin incelenmesi diyor. Evet, bu da diplomasi olacak, doğru. Antropoloji, eski madeni paraların incelenmesi diyor. Antropolojinin konusu bu değildir. Antropolojinin konusu insandır. İnsanı biyolojik çeşitliliği ve kültürel açıdan ele alır. Peki buradaki bilgi hangi bilime ait? Paraları inceleyen bilimimiz neydi? Nümizmatik bilimi olacaktı. Bunu nümizmatik, bankamatik şeklinde kodlamıştık. O zaman cevabım ne oluyor? E seçeneği beş oluyor. Dördüncü soruma bakıyorum. Köktürk Devleti'nin kuruluş tarihi olan beş yüz elli iki yılının kaçıncı yüzyıla ait olduğu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi yüzyıl hesaplamalarında sıfır doksan dokuz arasına ben ne diyorum? Birinci yüzyıl diyorum. yüz ile yüz doksan dokuza ikinci yüzyıl diyorum. O zaman bu şekilde hesaplarsak beş yüzden beş yüz doksan dokuza kadar olan süreç neymiş? altıncı Yüzyılmış. Yine burada elli iki diyor. elli iki de yarısından sonraki süreç olduğu için ikinci yarıyı ifade eder. O zaman ne diyeceğim? altıncı yüzyılın ikinci yarısı diyeceğim. Yani A seçeneği olacak. Beşinci soruma bakıyorum. Eski Mısır tarihini incelerken o dönemde kullanılan hieroglif yazısını, Orta Asya tarihini incelerken Uygur, Orhun ve Çin alfabelerini bilmek bir zorunluluktur. Buna göre bu yazıların çözümlenmesinde kullanılan tarihe yardımcı bilim dalı aşağıdakilerden hangisi? Az önceki sorumda da vardı. Paleografya eski yazıları inceleyen bilim dalıydı. Dolayısıyla cevabım D olacak. Peki A neydi? Heraldik armaları inceliyordu. Yine etnografya insanı kültür yönünden inceliyordu. Geçmişini, örf adetlerini inceliyordu. Kronoloji zaman bilimiydi. Nümizmatik de para bilimiydi. Tamam mı? Bunları da bir hatırlamış olalım. Şimdi altıncı soruma geçiyorum. Şöyle silelim. Bir tarihi olayın geçtiği döneme ait her çeşit bulgu ve belgelere birinci el kaynak, birinci el kaynaklardan yararlanılarak meydana getirilen eserlere ise ikinci elden kaynak denir. Buna göre yazılı bir eserin kaçıncı elden kaynak olduğuna karar verilirken o eserle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi dikkate alınmalıdır diyor. Nerede yazıldığı diyor. Ne alaka yani nerede yazıldığı? Nerede yazılırsa yazılsın. Ankara'da yazdın, İstanbul'da yazdın, Çin'de yazdın, böyle bir mantık olabilir mi? Konusunun ne olduğu yine içerikte burada önemli değil. Hangi tarihte basıldığı, bak buna düşeceksin, düşme. Hangi tarihte yazıldığı demiyor, hangi tarihte basıldığı diyor. Tamam mı? Sonradan da basılmış olabilir. Bu da olmaz. Yine dil önemli değildir. Hazırlanırken hangi kaynaklardan yararlanıldı? Kaynağım olayın geçtiği döneme ait bilgi, bulgu, belge, buluntu mu? Yoksa bunlardan elde edilerek sonraki süreçte yazılan bir çalışma mı? Dolayısıyla ana belirleyici hangi kaynaklardan yararlanıldığı olacak. Geçiyorum yedinci soruma. John Tosh inceleyeceği çağın insanının kimliğine bürünüp dünyayı onun gözlerinden görerek ve mümkün olduğu kadar onun standartlarıyla değerlendirerek o insanın neyi, niçin yaptığını bulmaktır demiştir. John Tosh bu sözleriyle araştırmacıları aşağıdakilerden hangisine yöneltmek istemiştir? Bak, dönemin insanının kimliğine bürünmek, o insanı anlamak, kendini o insanın yerine koymak. Neydi bu? Empatiydi. Burada bundan bahsediyor. Dolayısıyla cevabım A seçeneği olacak. Sekizinci soru. Tarih araştırmalarında elde edilen verilerin kaynak ve bilgi yönünden yeterli olup olmadığının kontrol edildiği aşama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi benim beş aşamam vardı. Bunları bir sırasıyla yazayım. Hem bir tekrar etmiş olduk. Tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip. Taramada konuyla alakalı arama tarama çalışmaları yapıyorum. Tasnifte bunları sınıflandırıyorum. Tahlil aşamasında çözümlüyorum. Elimdeki kaynaklar yeterli mi değil mi bunlara bakıyorum. Tenkitte bunların doğruluğunu eleştiriyorum. Terkipte de bunları birleştirip bir değerlendirme yapıyorum. Burada bana yeterli olup olmadığını soruyorsa o zaman cevabım tahlil olacak. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi miladi takvim ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Gregorian takvimi olarak da bilinir diyor.
Niye? Çünkü Papa on üçüncü Gregorian ne yapmıştı? Bu takvimi geliştirmişti, eklemeler yapmıştı. A doğrudur. B'de diyor ki ilk şekli Mısırlara aittir. Evet, Mısırlara ait güneş yılı esaslı bir takvimdi. Sonraki süreçte Romalılar almıştı. Sonraki süreçte Jules Caesar ekleme yapmıştı. Julien takvimi demiştik. Sonraki süreçte de Papa on üçüncü Gregorian eklemeler yapmıştı. O zaman bu da doğru, bu da gider. Takvim az önce söylemiş olduğum gibi güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir. Türkiye'de bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren biz bu takvimi kullanıyoruz. Miladi takvim adıyla biliniyor. Bu da gider. Fakat C'de Osmanlı Devleti'nde mali işlerde aksama olmaması için kullanılan takvim miladi takvim değil, Rumi takvimdir. Dolayısıyla cevabım C seçeneği olacak. onuncu soruma bakıyorum. Tarihi fen bilimleriyle iktisat ve toplum bilimi gibi bazı beşeri ve sosyal bilimlerden ayıran farklılıklar vardır ifadesini kullanan bir tarihçinin bir iki üç durumlarından hangilerini örnek göstermesi beklenir diyor. Deney ve gözlem yönteminin kullanılamaması. Evet, bu fen bilimlerinde vardır fakat tarihte böyle bir şey yoktur. Yani diyebiliyor muyuz? Hadi Yunanlar tekrar ordusunu alsın, Türk ordusu tekrar gelsin, Mustafa Kemal Paşa ordunun başına geçsin, Hacı Anesti karşıya geçsin, bir savaş yapalım. Mümkün müdür? Değildir. Deney gözlem yoktur. İki de evrensel geçerliliği olan yasalara ulaşılamaması diyor. Tarihte her olay biricik. Bir olay bir başkasının benzeri olabilir fakat aynısı değildir. Yani ortak sonuçlar yoktur. Benzer sonuçlar vardır ve sonuçlar her zaman için değişkenlik gösterebilir. Dolayısıyla evrensel geçerliliği yoktur. Yine tümden gelim ve tümevarım yöntemleri tarihte kullanılamaz. İşte bu yüzden diğer bilimlerden ayrılır. O zaman cevabım bir, iki ve üç E seçeneği olacak. Geldim on birinci soruma. Aşağıdaki kaynaklardan hangisinin günümüzden daha eski bir döneme ilişkin bilgiler içerdiği söylenebilir? A seçeneğinde fermanlar demiş, B'de kitabeler, heykeller, kil tabletler, obsidyen araç ve gereçler. Şimdi bak, bunlar zaten yazılıdır, tamam mı? Bunları bir kere ele. Yazıdan önceki bir süreç olması lazım. Heykel yazıdan önceki süreç olabilir ama ondan daha önce ne var diye bakıyorum, obsidyenler. Paleolitik döneme ait ilkel teknolojilerdir. İnsanoğlunun ilk kullandığı alet teknolojisi. Dolayısıyla bu daha eskidir. O yüzden cevabım E seçeneği olacak. on ikinci soruma bakıyorum. Tarih öğrenmenin insanlara kazandırdığı beceriler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? A'da doğru yanlış ayrımı yapabilme diyor. Evet, bu gösterilebilir. Tabii objektif olmak kaydıyla. C'de araştırma ve kanıt kullanma diyor. Evet, bu becerileri de geliştirir. D'de mensubu olduğu toplumu, ülkeyi ve içinde yaşadığı dünyayı anlama diyor. E'de tarihi süreçte meydana gelen değişimleri ve süreklilikleri algılama diyor. Yani neden sonuç ilişkisi içerisinde bakabilme diyor. Ama bilimden çok sanata ilgi duyma. Tarih bu şekilde bir beceri kazandırmaz. Sanata da ilgi duyarsın, bilime de ilgi duyarsın. Dolayısıyla cevabım B seçeneği olacak. Testimiz bu kadardı. Bir beğeni bırak. Üçüncü testte görüşelim.